Merhaba herkese. Okulum için yaptığım zil programını şimdi tanıtacağım. Herkesin kullanması için kendi okulum için yapma, herkes kullansa en azından yaptığımız emek boşa gitmemiş olur. Ücretsiz bir program arkadaşlar. Peki programımızda ne var? En son kısımdayız. Okulla, programla ilgili işte versiyon bilgisinin falan olduğu şurada tanıtım videosuna tıkladığınız zaman açılacak. Bir de mail adresimizi yazdık. Programla ilgili sıkıntılar varsa bildirmeniz için. Programımızda ne var? Bakalım şöyle ana ekrana başlayalım. Ana ekranda zaman bilgisinin olduğu şu alanda da genel ders saatleri içerisindeyseniz zile kaç dakika kaldığını veya işte derse kaç dakika kaldığını belirten bir bilgilendirme söz konusu. Şurada dersin ilerleyişini gösteren bir barımız var. Şurada melodilerimiz var. Melodilerin çalabilirsiniz buradan. Şu anda şunu kapatmam lazım. Evet. Çalan bir melodiyi susturabilirsiniz bu şekilde buradan veya sessize alabilirsiniz arkadaşlar. Şurada da sesini arttırıp azaltabiliyorsunuz. Şurada melodinin ilerleyişini hem süre bazında da görebilirsiniz. Burada ders başlaması için öğrenci melodisi, işte daha doğrusu dersten başlamadan önce öğrenci melodisi, dersin başlamasıyla öğretmen melodisi ve teneffüse çıkış melodisi olmak üzere 3 farklı melodi seçeneğimiz var. Tabii ki bunların içinde yani 8-10 tane melodi yerleştirdik. Sizler ekleme yapabiliyorsunuz. Şu yeni melodi ekle butonuna basmak suretiyle herhangi bir klasördeki melodiyi aktarabiliyorsunuz programın içerisine. Şurada ikazlar da var. Çok kullanılmasa da en azından yer verdik bunlara da. Şurada melodimizin, daha doğrusu çalan bir zil sesinin ne kadar süreyle çalacağını belirleyebiliyorsunuz. Yani zil süresi 10 saniye mi çalsın, 15 mi çalsın, 20 saniye mi çalsın veya daha uzun mu çalmasını istiyorsunuz. Belirleyebiliyorsunuz. Ve en son verdiğiniz ayar, yani programı kapatıp açsanız dahi kalıcı olarak geliyor. Sınav, şu en programın en önemli özelliklerinden bir tanesi şurası arkadaşlar. Burada sınav yaptığınız zaman veya bir tören olduğu zaman zil seslerinin kapanmasını sağlayabilirsiniz. Tabii bazı seçenekler var. Mesela burada zamanlayıcı, bu bir zamanlayıcı. 40 dakika süre belirlediniz. Peki ne yapmak istiyorsunuz? İşte zil sesini kapat yapabilirsiniz. Hiçbir zil sesi çalmayacak o zaman. Yani hiçbir, şu anda bakın tıklıyorum, hiçbiri çalmıyor. Sadece 3 saniye çalsın derseniz bakın sadece 3 saniye çalıp kapanıyor olacak. Bu şekilde. Veya 5 saniye çalmasını isterseniz ya da işte sadece giriş zilleri, öğretmen giriş zilleri çalsın, yani dersin başlamasını gösteren ziller çalsın ya da sadece çıkış zilleri çalsın isteyebilirsiniz. Ya da diyelim ki tören esnasındasınız, hiçbir zil çalmasın, sadece işte İstiklal Marşı'nı falan çalabilelim derseniz Çalabiliyorsunuz ama öğrenci zilini bakın çalamıyorsunuz şu anda. İsteseniz de çalamıyorsunuz gibi bir durum söz konusu. Tabii şunu yani sıfırladığınız zaman zaten süre bittikten sonra kendi kendine burası kapanıyor zaten arkadaşlar. Burası bizim melodi ile ilgili alanımız. Şurası bizim okulumuzun ayarlarıyla ilgili kısım. Genel tabii ve şurada da bizim zaman tablomuz var. Bu zaman tablosunu hatta şöyle önce bir sıfırlamak istiyorum. Az önce deneme için kaydetmiştim. Şöyle zaman tablosunu sıfırladıktan sonra kaydet dersem şu an bütün günleri sıfırlamış oldum. Yani silme de bu şekilde oluyor aynı zamanda. Gelip mesela normal öğretim yapan bir okuldaysanız 4 artı 3 diyelim ki yapıyorsunuz. Teneffüs süremiz diyelim ki 15 dakika ve 10 dakika, 45 dakikada diyelim ki bizim şey olsun, işte öğle aramız olsun. Toplanma saatimiz 8:20. Öğrenci ders zili yani dersin başlangıcından kaç dakika, işte 3 dakika önce falan oluyor genelde okullarda, 2 veya 3 dakika önce buna ayar verebiliyorsunuz. Bir de sabahleyin ilk toplanma saati işte ders başlamadan kaç dakika önce olacak? 10 dakika genelde bu şekilde tabii değiştirebiliyorsunuz. Bu verileri kaydet diyebilirsiniz veya direkt uygula dediğiniz zaman hemen buradaki verilere göre şurada zaman tablomuzda oluşacaktır. Öğle arasında bakın görüyorsunuz 11.55'te bitiyor ders, 12.40'da işte 5. ders başlıyor falan. Bu şekilde bunları şu an kaydetmedi. Tabi buraya aktardı ama kaydetmedi. Sizin hangi günlere uygulamak istiyorsanız o günleri seçip kaydet tuşuna basmanız lazım. Bakın yeni saatler kaydedildi diyor bize. Eğer herhangi bir gün seçmeseniz kaydetmiyor, uyarı çıkıyor ama kayıtta gözükmeyecektir. Gibi. Mesela Cuma'yı farklı yapabilirsiniz veya işte istediğiniz herhangi günü farklı yapabilirsiniz. Mesela şöyle gelip gene buradan 55 yapalım. Mesela öğle arası Cuma günü diyelim daha uzun olsun. Aynı, her şey aynı ama öğle arasını farklı yapmak istiyorum. Uygula dediğim zaman hemen buraya geldi. Bakın öğle arası az önce burası 12.40'tı, 12.50 olmuş. Biraz daha geniş bir öğle arası oldu. Bunu diyelim ki Cuma'ya kaydet dediğin zaman artık Cuma'nın programı farklı olacaktı. Bakın mesela Perşembe günü 15.10'da ders biterken Cuma günü 15.20'de ders bitiyor. Cumartesi pazarımız gördüğünüz gibi boş. Ama şuraya gelip tekrar cumartesi pazar diyelim ki kursumuz var 6 saat. Şöyle sıfırladık. 10 dakikalık teneffüsler olsun mesela. Öğle arası zaten olmadığı için buradaki sürenin bir önemi kalmıyor. Gene buradaki süreler tamam. Uygula dediğim zaman şuraya gördüğünüz 6 saatlik bir veri gelmiş oldu. Bunu cumartesi ve pazara kaydet dediğimiz zaman cumartesi pazar için yeni saatler kaydedildi. Tabii kaydedilmiş veriler şuradan görebiliyorsunuz. Mesela pazartesi verilerini tıkladığınız zaman geliyor. Salıyı tıkladığınız zaman salı verisi geliyor. Cuma'yı tıklarsanız bakın Cuma'nınki değişti. Cumartesiye tıkladığınız zaman cumartesinin verileri geliyor. Ama tabii ki bu verileri şu anda çağırdınız. Ekranda duruyor. Çünkü bu tabloya göre zil çalıyor. Ne oluyor? 5 dakika sonra günün programı neyse buraya şu tuşa tıklanıp bugünün programı ekrana gelmiş oluyor. Yani buraya bu ekrana aktardığınız geçici veriler 5 dakika sonra sıfırlanıp günün programı neyse o günün programı buraya geliyor arkadaşlar. Onu bilmeniz lazım. O yüzden buraya geçici olarak aktardığınız bir program sizi yanıltmasın. Önce günün programını kaydedeceksiniz ve o gün program neyse o programa göre zil çalar. Evet, programımız bundan ibaret. Umarım herkesin işine yarar programımız. İşte <clears throat> evet. İkili öğretim yapan bir okuldaysanız da gene çok bir şey değişmiyor aslında. Sadece burada diyelim ki 7 saat 7 saat ders yapıyorsunuz falan. Yani bu şekilde varsayılan ayarlarımız geliyor. Tabii bu ayarları değiştirebilirsiniz. Burada öğle arası, yani sabahçılarla öğlenciler arasında 10 dakika süre oluyor. Bunu öğle arası süreci olarak 10 dakika belirlemeniz gerekiyor. Daha kısa yapamazsınız, isteseniz de yapamazsınız. Ve bu şekilde yani işte toplanma saati sadece sabah için geçerli. Öğle arası için bir toplanma saati yok. Ve öğrenci zili işte ne kadar önce başlasın burada var. Bakın burada yani normal öğretim için ayrı ayarlar seçiliyor. İkili öğretim için ayrı ayarlar geliyor. En son hangisini kullanırsanız varsayılan ayar olarak o kaydediliyor ve programı kapatıp açsanız o program, o kayıt, o ayarlarla geliyor. Şimdi şuraya uygula dediğim zaman bakın zaman tablosuna geldi. Mesela bunu pazartesi ve salıya kaydet derseniz pazartesi salı bu programa göre kaydoldu. Bakın pazartesiyi çağırdığımda bu şekilde, perşembeyi çağırdığımda önceki kaydım gözüküyor. Dolayısıyla bu şekilde programımız çalışıyor olacak. Hatta şöyle pazarın günü şu pazartesi, şöyle pazartesiyi çağırdık ya. Bunu istersek arkadaşlar pazara mesela hatta şöyle yapayım bir saniye. Şurayı diyelim ki 15.50 gibi olsun. Uygula diyelim böyle. Buraya saat 1'in 3'üne kadar devam eden bir ders geldi. Bunu pazara uygulamak istiyorum şu anda. Pazar günündeyiz şu anda. Hani ana ekranda ne olacak? Bakın burada ne yazıyor? Şu an ders zamanı teneffüse 35 dakika kaldı gibi bir süre belirtiyor bize. Ders saatleri esnasındaysanız bu tür bir bilgilendirme var. Dersin ne kadar ilerleyişini gösteren barımızı da görüyorsunuz. Programımız bu şekilde. Sevgili arkadaşlar, kullanan herkese hayırlı olsun diyorum. Umarım işinize yarar. Biz de buna biraz emek verdik. Okulumuzun ihtiyacını gidermek adına kimler kullanırsa kullanabilir. Ücretsiz bir program. Şuradan tanıtım videomuzu tıklayıp izleyebilirsiniz. YouTube'da yorum yaparsanız en azından emeğe teşekkür etme babında sevinirim. Hep herkese iyi günler diliyorum.